Kardeşim çekimdeyim şu an. En fazla iki ay yersin. Şimdi dur, uğraşamayacağım. Bu arabayı alana bir dosya hediye. Range Rover diye kaçma, en sorunsuz motor üç nokta altı. Bu arabada ne hissetmeliyiz? Egonun sessiz çığlığı demek isterdim ama bu bir V sekiz. Çift hafızalı koltuklar, full deri koltuklar, direksiyon ısıtma, beş farklı sürüş modu, hız sabitleme, sunroof. Nefesim tükendi arkadaşlar, dolu dolu bir araç. Bağımsız klima, kontrol paneli. Buna kol yaslama demek istemiyorum, yemek masası. iki bin sekiz model, daha yüz seksen beş bin kilometrede ikinci sahibinden. Diğer Range'lerle karıştırmayın. Fiyatı mı? bir milyon beş yüz otuz beş bin lira. Kardeşim çekimdeyim şu an. En fazla iki ay yersin. Şimdi dur, uğraşamayacağım. Ne demiştik? Böyle bir Range yok.